Adana, Kilis
Osmaniye, Adana, Mersin, e, Suriye'de hissedildi, e, Gürcistan'da hissedildi. Yani oralarda bile hissedilen e, bir depremden bahsediyoruz.
ve yıkım olan iller de e, bu noktalarda aslında Kilis, Diyarbakır, Şanlıurfa, Osmaniye, Adıyaman, Adana, Malatya, Hatay, Gaziantep ve Kahramanmaraş'ta buralarda, bu bölgelerde e, yıkım olan iller arasında.
Evet. Osmaniye Valisi'nin açıklamaları var. Siz de görüyorsunuz, kentte beş kişi hayatını kaybetti, otuz dört bina yıkıldı. Az önce sen söyledin, Şanlıurfa Valisi'nin on iki olan ölü sayısını on beşe yükselttiğini resmi açıklama olarak söyledik.
Evet, on beşe yükseldiğini.
Bir de Ankara'ya dönelim.
Evet, Neslihan e, bize aktaracak şimdi son durumu.
Şimdi Neslihan, bir yandan tabii ki kriz masası oluşturuldu.
E, Neslihan Can.
AFAD'dan galiba şimdi Emre oradaydı. Onları basın merkezine, salonuna aldılar. Bir açıklama bekleniyor. Ama bütün bakanlar da değil mi depremin vurduğu illere bir bir gitmek üzere yola çıktılar. Uyarılar var, resmi açıklamalar var. İstersen onların hepsini bir senden alalım.
Evet, AFAD'da koordinasyon merkezi oluşturuldu. Depremin haberi alınır alınmaz Bakan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu oradaydı. Çalışmaları AFAD'da koordine etti. Ardındansa kendi Kahramanmaraş'a doğru, merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesine doğru yola çıktı. Diğer bakanların da depremin etkili olduğu on ile gideceklerini belirtti Bakan Soylu. Şimdi koordinasyon merkezine Fuat Oktay gelecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay AFAD'daki koordinasyon merkezindeki çalışmaları koordine edecek. Yine Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un da AFAD'a gitmesini bekliyoruz. Süleyman Soylu'nun dikkat çektiği önemli bir nokta vardı ki e, bilgilerin e, resmi bilgilere itibar edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Bu nedenle AFAD'dan gelecek bilgiler oldukça önemli. Sizin de dikkat çektiğiniz gibi önümüzdeki dakikalarda orada bir basın toplantısı yapılması da bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da deprem haberini alır almaz Pazarcık'ta yaşanan deprem sonrasında Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun'u arayarak bilgi almıştı. Ardındansa sosyal medya hesabından e, mesaj paylaştı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve ülkemizin pek çok yerinde hissedilen depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ifadelerini kullandı. İlgili tüm birimlerimiz AFAD koordinasyonunda teyakkuz halindedir bilgisini paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan depremden etkilenen bölgelere arama kurtarma ekiplerimiz ivedilikle sevk edilmiştir bilgisini paylaştı. İçişleri ve Sağlık Bakanlığımız, AFAD, valiliklerimiz ve diğer tüm kurumlarımız çalışmalarına hızla başlamıştır açıklamasında bulundu. Aslında gün henüz ağırmadı. Günün ağırmasıyla birlikte de e, manzara, o kötü manzara daha net bir şekilde ortaya çıkacak elbette. Ancak e, valiliklerden gelen açıklamalar var. Can kaybı olduğuna yönelik açıklamalar var.
Neslihan bir...
Enkaz görüntüleri yansıyor.
Evet, bir virgül koyalım lütfen sana. Şimdi Anadolu e, Ajansı Bölge Müdürü Kerem Kocalar'dan da o Gaziantep'teki son durumu alalım. Sana tekrar dönelim. E, Sayın Kocalar, çok geçmiş olsun. E, siz e, Gaziantep'teki son durumu aktarır mısınız bize?
Bir de Kerem Bey.
Merhaba, iyi yayınlar. Ee, Kahramanmaraş merkezli bir deprem oldu ancak civar illerden de çok ciddi bir sarsıntı hissedildi. E, depremin etkisiyle Kahramanmaraş'ın yanı sıra Adıyaman, Adıyaman, Malatya, e, Gaziantep ve Kilis'te de e, <clears throat> hasarlar oluştu. Bazı binaların çöktüğü bilgisi var. E, arama kurtarma çalışmaları da tüm kentlerde devam ediyor. Gaziantep'te bazı binaların yıkıldığını söyleyebiliriz. Onun dışında e, Gaziantep'teki binalardan da göç eden vatandaşların çıkarıldığı bilgisi söz konusu. E, Gaziantep Valiliği e, koordinesinde kriz, kriz koordinasyon merkezi de oluşturuldu. E, AFAD'ın tüm ekipleri sahada şu an itibariyle vatandaşlara yardım ve arama kurtarma çalışmaları noktasında çalışmalarını sürdürüyor. E, civar illerde de benzer durum söz konusu. Şanlıurfa'da da yıkık söz konusu. E, toparlayacak olursak depremin ardından Gaziantep, Kahramanmaraş, Kilis, Adıyaman, Şanlıurfa, Malatya'da da yıkım, yıkım, yıkımlar gerçekleşti. Arama kurtarma çalış, çalışmaları da tüm kentlerinde sürdüğünü hatırlatalım yeniden.
Şimdi Kerem Kocalar, bir de şöyle bir şey var değil mi? Pazarcık ilçesi, yani depremin merkez üssü aslında Gaziantep'e da daha yakın. Dolayısıyla e, o anda yani saat dört on yedide e, büyüklüğü yedi virgül dört diyoruz ama Ahmet Hoca'ya göre on bir şiddetinde bir çok e, şiddetli bir sarsıntıydı.
on bir şiddetinde dedi.
E, yıkımlar var, hala devam ediyor ama e, Gaziantep'e de son derece neredeyse merkez üssü Gaziantep'te diyebileceğimiz yakınlıkta değil mi?
Ee, Pazarcık ilçesi Kahramanmaraş'la Gaziantep'in tam orta noktası diyebiliriz aslında. Ee, dolayısıyla Gaziantep'te yıkım çok e, olduğu bilgisi var e, Kahramanmaraş'la birlikte. E, deprem şiddetinin daha fazla hissedilmesine sebep belki şu olabilir, bilimsel olarak bilemem ama e, deprem çok uzun sürdü aslında. Evdeydik, yaklaşık e, kırk bir dakikaya yakın bir sarsıntı söz konusuydu.
Bir dakikaya yakın galiba, değil mi?
Dolayısıyla e, hasarın bu nedenle depremin şiddetinden daha fazla olduğu da söylenebilir.
Ve hemen dakikalar sonra da altı virgül altı büyüklüğünde bir deprem daha yaşandı Gaziantep'te.
Hı hı.
Evet, yirmi altı artçıdan bahsetti Süleyman Soylu.
Yani yaklaşık yirmi kadar sars, e, sarsıntı hissedildi aslında.
Evet.
Evet.
Ee,
E, bu arada e, Siirt Valiliğinden bir açıklama yapıldı. E, Siirt il genelinde il eğitim öğretime bir gün ara verildiği aktarıldı. Bu bilgiyi de paylaşalım hemen. E,
şimdi e, Kerem Bey, bu arada birçok valilikten resmi açıklamalar geliyor ama e, az önce aktardınız mı duyamadım. Gaziantep Valiliğinden bir resmi açıklama var mı? Kaç bina yıkıldı? E, kaç bina tespit edildi? E, yaralılar tahminen de olsa bazı e, rakamlar telaffuz ediliyordu. Ölü sayısı ile ilgili, hayatını kaybeden vatandaşlarımızla ilgili bu enkazların içerisinde e, bir resmi bir bilgi paylaştı mı valilik?
E, Gaziantep Valisi Davut Gül yaptığı açıklamada e, tam bir E, yıkılan bina sayısının biraz fazla olduğunu, e, buna bağlı olarak da ölü ve yaralıların olduğu bilgisini paylaştı. Ancak e, tam rakam noktasında önümüzdeki dakikalarda resmi açıklama yapılabileceğini söylemişti. Şu an için e, rakamsal anlamda bir resmi açıklama yok.
Evet, Kerem Kocalar, te- teşekkür ediyoruz bağlandığınız için.
Çok geçmiş olsun dileyelim.
Geçmiş olsun bütün Gaziantep'e.
E, bu arada evet e, bu arada Şanlıurfa e, valisi on iki vatandaş demişti, sonra on beşe çıktı ama maalesef şimdi de on yediye yükseldi e, can kaybı sayısı e, diyelim.
Orada da maalesef on yediye yükselmiş. Evet, Ankara'ya tekrar dönelim.
Neslihan, e, devam edelim seninle tekrar.
Sabah saatlerinde Süleyman Soylu'nun AFAD'daki koordinasyon merkezinde yaptığı açıklamaları da hatırlayalım dilerseniz. Dördüncü seviye alarm verildiğine dikkat çekti. Bu uluslararası yardımı da içeren bir alarmdır dedi. Aslında olayın ne kadar da ciddi olduğunu ortaya koyan ifadelerden biriydi Bakan Soylu'dan gelen. Türk Silahlı Kuvvetleri, AFAD ve Kızılay ekiplerinin bölgelere sevk edildiğini söyledi. Önceliğin enkazlar olduğunu, yaralıları kurtarmak olduğunu vurguladı. Bu noktada da bir mesajı vardı. Araçla hareket etmeyin, yolları boş bırakın ifadelerini kullanmıştı Bakan Soylu. Arama kurtarma çalışmalarının gerçekleştirilebilmesi için oldukça önemli bir e, husus olduğuna dikkat çekmişti. Tüm arama kurtarma ekiplerimiz deprem bölgelerine sevk edildi. En yüksek seviyede alarmı verdik açıklamasında bulunmuştu. Tabii artçı sarsıntılar da oldukça önemli. Bu coğrafya en büyük depremlerinden birini e, yaşadı. yedi nokta dört büyüklüğünde bir depremden söz ediyoruz. Artçılar da yine oldukça büyük. Bakan Soylu e, verileri paylaştığında altı nokta altı en büyüğü olmak üzere toplamda yirmi iki artçının meydana geldiğine dikkat çekmişti. Önümüzdeki dakikalarda AFAD'dan bir
yirmi altı artçıdan bahsetmişti. Evet.
Evet, önümüzdeki dakikalarda AFAD'dan yine bir e, basın açıklaması yapılmasını bekliyoruz. Net bilgileri elbette bu açıklamayla birlikte e, öğrenmiş olacağız. Bunun yanı sıra yine e, AFAD'ın sosyal medya hesaplarından yapılan önemli bir açıklama vardı. İletişimin kesintisiz sürdürülmesinin hayati önemde olduğuna vurgu yapıldı. Haberleşmelerinizi kısa mesaj servisi ve internet tabanlı mesajlaşma yazılımları üzerinden yapınız ifadeleri kullanıldı. Hayati durumlar dışında telefon görüşmesi yapmaktan kaçının. Bu da dikkat çekici bir e, bilgi ki e, meşgul etmemek gerekiyor. Çok fazla telefon görüşmesi bu tarz durumlarda yapılmaması gerekiyor. Kızılay'ın açıklamasına da bakalım. Bu da yine oldukça önemliydi. Kerem Kınık'tan, Kızılay Başkanı'ndan geldi açıklama. Lütfen hasarlı binaları terk edelim ve AFAD uyarılarını takip edelim ifadeleri kullanıldı. Bölgede hava oldukça soğuk. Kahramanmaraş'ta okullar da tatil edilmişti. Kar nedeniyle bunu da hatırlatalım. Bir derece civarında gözüküyor. En yüksek beş derece olacak bugün. Oldukça soğuk. Vatandaşlar evlerini terk ettikten sonra girip ısınmak için bazı ihtiyaçlarını almak isteyebiliyorlar. Ancak artçılar devam ediyor. Bu noktada da kritik uyarılar geliyor. O uyarılardan birine de Kerem Kınık imza atmıştı. Yine bir e, kan stoklarına yönelik bir açıklaması vardı. Deprem bölgesine kan sevkiyatı yapıyoruz. Ulusal kan stoklarımız mevcut. İlave ihtiyaçları için vatandaşları kan bağışına davet ediyoruz sözleriyle de Kızılay vatandaşları kan bağışına davet etmişti. Gelen bilgiler hızlı bir şekilde ihtiyaç malzemelerinin bölgeye gitmeye başladığı yönünde. Arama kurtarma faaliyetleri de deprem anından itibaren başladı. Yine yalnızca deprem bölgesinde değil, civar illerden de ekipler bölgeye gidiyor. Yine Ankara Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin de deprem bölgesine hareket ettiğine yönelik bir bilgi az önce bizlere ulaştı. Bu doğrultuda çalışmalar devam ediyor. AFAD'da da şu anda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın olduğunu hatırlatalım. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay bütün çalışmaları AFAD'daki koordinasyon merkezinden koordine edecek. Yanı sıra bakanlar da bölgeye gittiler. Bakanların bölgeye gitmesiyle birlikte daha net, daha sıcak bilgiler de almaya başlayacağız. Önümüzdeki dakikalarda bakanların bölgede olmasını bekliyoruz.
Evet.
Sıcak gelişmeleri de aktarmayı sürdüreceğiz.
Neslihan teşekkürler. Birazdan AFAD'da bir bilgilendirme toplantısı bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz Neslihan.
Bu önemli çünkü AFAD'da sadece arama kurtarma değil, oradaki bölgenin ihtiyaçları, bütün her şey onlar da tabii ki analiz ediliyor. Ee, Kızılay ekipleri deprem bölgesine hareket ettiler bile. Ee, Kahramanmaraş merkezli olarak e, meydana gelen bu depremin ardından Afet Koordinasyon Merkezi'nde, Kızılay'ın Afet Koordinasyon Merkezi'nde bir kriz masası da kurulmuştu. Kızılay ekipleri bölge operasyon merkezleri ve Ankara'da bulunan merkez depolardan yüklediği barınma ve beslenme malzemeleriyle deprem bölgesine hareket etti. Kızılay olası kan ihtiyacına karşı da işte az önce Neslihan'ın söylediği gibi bir kriz planlaması yaparak çevre illerden de deprem bölgesine kan takviyesi yapıyor. Bu arada evet
Tüm Türkiye'den de evet e, bağışlarınızı bekliyor. E,
şöyle bir şey var yalnız, bu e, şimdi Marmara depreminde, Gölcük depreminde birçok çevre illerden vatandaşlarımız gitmişti, e, işte su yardımı falan, e, birçok yardım için. Ama burada özellikle İçişleri Bakanı'nın altını çizdiği ve vatandaşlardan istediği bir şey var. E, trafik sıkışıklığı, lütfen trafikle, araçlarınızla trafiğe çıkmayın yönünde bir uyarı var. E, ve birinci önceliğimiz enkaza ulaşmak. Dolayısıyla birçok ilden gelen ekipler bu trafik sıkışıklığıyla karşılaşmamalı ki biz işlerimizi çok e, hızlı bir şekilde yapabilelim. Dolayısıyla şimdi mesela AFAD'dan gelecek olan o açıklamayı bir beklemek gerekiyor öncelikle. Kızılay ilk etapta o yardımları bölgeye ivedilikle ulaştırıyor ama e, şimdi evet çevreye yakın bir ilde oturuyorum ve buradakilerin battaniyeye ihtiyacı vardır, başka şeye ihtiyacı vardır deyip hemen yola çıkmak yerine isterseniz bir AFAD'ın oradan yapılacak olan bilgilendirmeyi dinlemekte yarar var.
evet e, şimdi Malatya'ya dönelim. E, Malatya'daki son durumu e, alalım.
Ee, evet, Malatya Valisi Hulusi Şahin e, şöyle söyledi. E, kentte depremde şu ana kadar yirmi üç kişinin hayatını kaybettiğini ve dört yüz yirmi kişinin yaralandığını, yüz kırk binanın da yıkıldığını belirtti. E, hemen e, bu son durum bilgisini aktaralım. Kentte depremde şu ana kadar yirmi üç kişi hayatını kaybetti dedi. Malatya'da dört yüz yirmi kişi de yaralı, yüz kırk binada yıkıldı. E, Malatya Valisi Hulusi Şahin bu bilgiyi aktardı e, diyelim.
Şimdi Malatya'da daha önce çok kısa aralıklarla verilen sayı e, maalesef bilanço yüz otuz binanın yıkıldığı yönündeydi ama yüz kırka e, o araştırmalar devam ediyor. E, bina, yıkılan bina sayısı yüz kırka çıktı.
Evet.
E, yüzü aşkın yaralı var diye bir açıklama vardı. Daha ilk saatlerde dört yüz yirmiyi aşkın yaralı var diye valilik düzeltti. üç kişi hayatını kaybetti diye bir açıklama vardı.
yüz kırk bina
yirmi üçe yükseldi e, Malatya'da hayatını kaybedenler. Şimdi bir toparlayacak olursak tabii ki e, her geçen dakika işte ölü sayısı maalesef artıyor bazı illerimizde.
maalesef.
Şanlıurfa'da işte valinin en son açıkladığı, güncellediği hayatını kaybedenlerin sayısı on yediye yükseldi.
on yedi kişi hayatını kaybetti.
Osmaniye'de yedi kişi hayatını kaybetti. Malatya'da işte az önce aktardık yirmi üç kişi hayatını kaybetti ve enkaz altında olan yüzlerce kişi var. Ee, bazı illerde yüzü aşkın bina yıkıldı ee, ve e, hala tespit edilemeyen bazı yıkılmış binalar da olabilir, kayda geçmemiş olan. Bunu e, depremin sabahın ilk saatlerinde meydana gelmesi nedeniyle o araştırmalar tabii ki gündüz vakitlerinden biraz daha zaman alabiliyor.
Evet. Şimdi e, Skype konuğumuz var, Profesör Doktor Bülent Oruç, Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi. E, Skype konuğumuz. Hocam e, geçmiş olsun, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok geçmiş olsun. Çok üzgünüz gerçekten. Çok çok üzgünüz.
Evet
Evet.
Çok üzgünüz.
hocam, az önce de, Ahmet hocamız çok kritik bir noktada bu depremin meydana geldiğini aktardı. Yani bir başka uzmanımız üç boşluk sismik vardı. En büyük ikinci fayın tam ortası dedi. Dört kırığın çatağında kırıldı açıklamaları var. Ve olabilecek belki de en kötü senaryo yaşandı diye de bu açıklamalarını devam ettirmişlerdi. Ee, öncelikle bu büyüklükte ve bu şiddette bir depremin e, bir kısa bir değerlendirmesini alalım. Sonra başka sorularımız olacak.
Yani yedi nokta dört büyüklüğündeki bir depremin çarpışma bölgesinde, yani tektonik çarpışma bölgelerinde meydana gelmesinin normal doğal karşılarız. Çünkü Doğu Anadolu fay zonu Arap levhası ile Anadolu levhasının çarpışmasıyla ortaya çıkmış altı yüz kilometrelik bir büyük deformasyon kuşağı.
Ama bu böyle kolları ayrılarak e, hareket eden bir kuşak. E mesela Çelikhan'ı düşünün, Malatya Çelikhan'ı orayı orta alıp Çelikhan'ın doğusuna doğru gidin, Karlıova'ya kadar uzanın. Orası bir koldur. Çelikhan'ın batısına gelin. Adana'ya doğru şöyle bir yay çizin. Orası da başka bir kuzey koldur. Bir de ana kol var ki işte Kahramanmaraş'a kadar uzanan, Kahramanmaraş Türkoğlu'na kadar uzanan bir ana kol var ki Doğu Anadolu Fay Zonu'nun ana kolu. O kolun uç kesimlerinde. Fakat orada sadece fay zonundan, yani Doğu Anadolu Fay Zonu'nun e, kuşağından bahsetmiyoruz. Orada çok sayıda lokal kırıklar var, faylar var. O kadar çok faylar var ki bölgede. Yani Kahramanmaraş ilimiz bizim e, size biraz önce anlattığım o batıya doğru, Çelikhan'dan batıya doğru, kuzeyden ve ana kol olarak devam eden bu iki kol arasında kalmış büyük bir deformasyon bölgesi içerisinde yer alıyor. Bakın yetmiyor, yetmiyor. Devam edeyim ben. Ee, Ölüdeniz Transform fayı dediğimiz bir fay var. Ta güneyde Akabe Körfezi'nden başlar. Ee, yaklaşık bin kilometre boyunca dar bir koridoru takip ederek Arabistan levhasıyla Afrika levhasını ayıran büyük bir deformasyon kuşağı. Bu kuşağın kuzey ucu da Kahramanmaraş'a kadar uzanıyor. Bakın bu kadar yüksek deforme bölgesi. Üstelik de kıtasal bölgelerde bizim bildiğimiz bir şey var. Sığ depremler üretiyor bizim Anadolu levhamız. Yani üst kabuğumuz oldukça kırılgan. Bak alt kabuk değil. Yani yedi ile on üç on dört kilometre arası çok fazla deprem üretiyor bizim Anadolu levhamız. İşte bu deprem de onlardan bir tanesi oldu. Peki neden acaba yıkıcı etkileri bu derece oldu? E bir defa depremin büyüklüğü yedi nokta dört. E bir taraftan da sığ derinlikte meydana gelen bir deprem. Yani yaklaşık yedi kilometre derinlik verildi. E bir taraftan da baktığımız zaman oradaki zemin koşullarımız da zayıf ve üstelik, üstelik henüz kentsel dönüşüme uğramamış, e, çok sayıda e, kötü e, mühendislik hizmeti almış veya belki de hiç mühendislik hizmeti almamış bile doğru dürüst ve kötü yapı stoğu kullanılmış binalara e, depremin e, bu denli etki yaptığını gözlemliyoruz.
Evet. Hocam şunu da sormak istiyorum.
Yani.
Ş-
Yani can kayıpları o nedenle gittikçe artıyor. Ama bir
Hocam bir
Hocam,
taraftan da şunu söyleyeyim, izin verirseniz bir şey ilave edeyim.
bir bir, bir hemen bir Ankara'ya gitmemiz gerekiyor hocam. Bir dakika bekleteceğiz sizi.
Öyle mi? Peki.
AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar açıklama yapıyor, dinleyelim.
Öncelikle tüm halkımızın başı sağ olsun, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Deprem olduğu ilk saatten itibaren çok kısa bir süre içerisinde devletin tüm organları, bakanlarımız, Cumhurbaşkanı yardımcımız AFAD'daki Afet ve Acil Durum Yönetim Koordinasyon Merkezi'nde toplandı. Çok kısa bir durum değerlendirmesinden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bakanlarımız şu anda bölgeye intikal etmiş durumdalar. Bunun dışında AFAD yine Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında bütün paydaşlarıyla, bütün kurumlarıyla şu anda teyakkuz halinde ve bölgede bir yandan arama kurtarma faaliyetleri yürütülürken diğer yandan da bölgeden gelen bilgiler toplanmaya çalışılıyor. Ben size çok kısaca Depremle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu bilgilendirmeleri de özellikle belli bir süre boyunca her yarım saatte, daha sonra her bir saatte olacak şekilde size vermek istiyoruz. Burada tabii önemli olan husus şu, özellikle bu tür büyük depremlerden sonra sağlıklı bilgi vermek, sağlıklı bilgiyi vatandaşlarımıza ulaştırmak çok büyük önem taşıyor. O nedenle özellikle vatandaşlarımızdan bizden gelecek resmi açıklamalar dışında yapılan hiçbir açıklamaya e, özellikle itibar etmemelerini rica ediyoruz. Çünkü özellikle sosyal medya üzerinden, diğer mecralardan çok e, eksik, yanlış bilginin geldiğini ve vatandaşlarımızın özellikle bu bilgilerle kafasının karıştığını biliyoruz. O açıdan buna özellikle dikkat etmelerini rica ediyoruz. Deprem bildiğiniz gibi yedi nokta dört büyüklüğünde, yerin yaklaşık yedi kilometre derinliğinde, tabii oldukça sığ bir deprem. Çok geniş bir coğrafyada hissedildi. Baktığımızda depremin merkez üssü Pazarcık, Kahramanmaraş olmakla birlikte Maraş'ın dışında civar illerde özellikle Gaziantep, Elazığ, Diyarbakır, Malatya, Adana, Sivas, Kayseri, Niğde gibi çok geniş bir coğrafyada bu deprem hissedildi. E, hasarlı binalar, yıkılan binaların olduğu bilgisi var. Özellikle e, şunu e, vurgulamak istiyorum. Tabii bu yedi nokta dört büyüklüğündeki depremden sonra çok yıkıcı boyutta şu ana kadar bir takım artçı sarsıntılar meydana geliyor. Bu artçı sarsıntıların e, büyüklükleri altının üzerine çıkmış durumda. Şu ana kadar en büyük artçı sarsıntının büyüklüğü altı nokta altı. Bu da oldukça yıkıcı bir büyüklük. Bunun dışında beş ve dördün üzerinde farklı sayılarda artçı sarsıntılar var. Tabii çok geniş bir coğrafyaya yayılan bir deprem. Baktığınızda buradaki haritada görüyorsunuz. Özellikle kırmızı renkte gördüğünüz, e, yıldızla gördüğünüz noktalar e, büyük artçı sarsıntıların olduğu yerler ifade ediyor. Ve özellikle baktığınızda Malatya'dan ta ki e, İskenderun Hatay'a kadar uzanan bir hat boyunca Doğu Anadolu fay zonu üzerinde bir kırılmanın gerçekleştiğini ve bunun sonucunda yedi nokta dört büyüklüğündeki bu depremin meydana geldiğini söyleyebiliriz. Ee, bunun ötesinde e, özellikle hasarlı binalar var tabii çok sayıda. Vatandaşlarımızın e, ilerleyen saatlerde özellikle baktığınızda altının üzerinde yine bir takım artçı sarsıntıların da olabileceğini düşünerek bu binalardan uzak durmaları son derece büyük önem taşıyor. Ee, özetle şimdilik söyleyeceğimiz bu. Ee, şu anda AFAD e, Koordinasyon Merkezi'ndesiniz. E, hemen üstümüzdeki alanda Afet ve Acil Durum Yönetim e, Merkezi var. Burada Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey'in başkanlığında T A M grupları, Türkiye Afet Müdahale Grupları çalışma halinde. Bakanlarımız bölgeye intikal etmiş durumda. E, AFAD'ın tüm arama birlik kurtarma ekipleri bölgeye intikal etmiş durumda. Tekrar e, tüm halkımıza, ulusumuza e, geçmiş olsun dileklerimi iletiyor, saygılar sunuyorum.
Efendim, can kaybı bilgileri geliyor bazı valiliklerden. Malatya'dan örneğin yirmi üç, Diyarbakır'dan örneğin altı şimdiye kadar. Toplu bir rakam var mı elinizde can kayıplarına ilişkin?
Yani o konuda benim şu anda söyleyebileceğim net bir bilgi yok ama tabii can kaybı olduğu kesin, gelen bilgiler o yönde. Ee, yukarıda Afet Koordinasyon Merkezimizde bu bilgiler şu anda e, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın koordinasyonunda toparlanıyor. Sanıyorum bir sonraki e, basın toplantımızda bu konuda size çok daha net bilgi verebileceğiz.
Orhan Hocam, e, bu depremden sonra yedi dörtten sonra altı nokta altı gibi depremler aynı fay hattı üzerinde başka kırıklar olabileceğini işaret eder mi?
E, kesinlikle öyle. Baktığınızda zaten çok geniş bir alana yayılıyor. Yani dikkat ederseniz en kuzeydoğuda depremin başladığı nokta bizim yirmi dört Ocak iki bin yirmide Elazığ depreminin oluşturduğu, yani kırıldığı noktaya kadar devam ediyor. Dolayısıyla şu anki tablo sanki Elazığ depreminden daha güneybatıya doğru kırılmayan olan kesimin kırıldığını gösteriyor. Tabii şu anda deprem danışma kurulu üyelerimiz, değişik üniversitelerden öğretim üyesi arkadaşlarımız, bu konuda uzman arkadaşlarımız bölgeye gidiyorlar. Bölgede yapacakları çalışmalardan sonra çok daha net bir tabloyu ortaya koyabileceğiz. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar bir sonraki toplantımızı sanıyorum bir saat sonra saat sekizde yeniden yapmak dileğiyle e, kolay gelsin.